İşte bu ümmet bir zamanlar o müşrik milletlerin düçar olduğu o aşağılık kulluk zincirlerinden azade olmanın kıvancını yaşamıştır. Ne bir insana ne de bir taşa kulluk ederdi bu ümmet. Bilakis her şeye gücü yeten, hüküm koyan ve yöneten, kullarının tamamının onun şeriatı önünde eşit olduğu yegane ilah olan Allah'a ibadet ederlerdi. Onun şeriatı adalet, iyilik, hidayet ve nur kaynağıydı. Dinleri İslam, inanç esasları, şeriat hükümleri, toplumsal nizamı, ahlaki düsturları ve hayat tarzıyla mükemmel bir bütünlük arz ederdi. Anayasaları Rablerinin kelamı olan kitap ve Rasullerinin rehberliği olan sünnet idi. Ümmet diğer milletlere karşı bu benzersiz hasletleriyle iftihar ederdi. Ve bu övgüde son derece haklıydı. Zira diğer milletlerin özlemini çektiği tüm üstün değerlere ziyadesiyle bu ümmet sahipti. İşte onların dünkü o parlak halleri böyleydi.